Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yani yüzümü göstereceğim dedim ve yüzümü gösteriyorum. Bıktım. Neyse, Kuzey Yarın komik montaj isteyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Şöyle.
Bugün arkadaşlar YouTube videolarımızda
Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Günde iki kere video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bilmiyorum ya. İki video atabilir miyim bilmiyorum ama bu birinci videoyu yani Ömer'den görmüştüm. Ömer'den çaldım videoyu. İkinci videoda Kuzey Yarın komik montaj. Hadi başlayalım. Kanalıma abone ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın.
Paylaşacağım. Tabii montajını Salim yaptı. Salimciğim çok komik anlarımı sizlerle paylaştı arkadaşlar. Sizler şimdi izleyeceksiniz. İşte şurası çok komik, burası çok komikti. Biz de onları birleştirdik ve sizlere sunduk arkadaşlar. Bakalım beğenecek misiniz? O zaman size iyi seyirler. Salim. Hayır. Kalk hadi.
Bence de komik arkadaşlar.
3 oldu.
Ben nereden bileyim senin
Ama bazıları kendini akıllı zannediyor. Yüz kanı var. Onar tane Kuzey'le penaltı atacağız. Kalecimiz Himmet burada.
Bizim arkadaşımız.
Aynen. Şimdi 10 tane penaltı çekeceğiz. Kalecimiz Himmet şurada.
Bizim arkadaşımız.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ne yaptın?
Sen de hak ettin artık.
Ya abla, ben çok çirkinim değil mi?
Hayır, çok güzel. Maşallah sana. Gözün çok güzel mesela.
Arkadaşlar, reklamlar ama neyse, boş ver. Reklamlara kaldırabilirim ama. Komik video isterken komik video çıktı arkadaşlar.
YouTube videosu çekiyor. Ya. Ben sergen
Bu odayı Ali abiniz Ultra Aslan olarak dizayn etti. Çünkü kendisi koyu bir Galatasaraylıdır arkadaşlar. Söyle.
Ne arkadaşlar?
Aman döndüm o yolları yana yana. Paranın biri bir para, aman geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim, aman döndüm o yolları yana yana. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Burada kalecimiz Ömer var. Burada da taraftar Ümmet var.
Oğlum Ömer dedi ya şimdi aklıma. Kuzenim Ömer geldi aklıma. <laughs> Arkadaşlar bu kamera yapmak için bayağı bir özen gösterdim ya. Zor uğraştım.
Bay Doktor. Bakım oluyor.
Bu ne lan, pembe bu.
Run.
Kral benim.
Ya anne uyut uyut. Uyutmuyorum sabahtan beri.
Bana bağırdı. Bana bağırdı.
Ya ver uyut. Ya uyumuyorum uyumuyorum.
Kuzeye bak ölü gibi uyuyor.
Bana bağırdı. Ye, ye dedi.
Ye istersen mi dedi, ye mi dedi?
Ye dedi.
Ye istersen
Ye dedi.
İstersen.
Çık.
Hayır evlat.
Hayır zalim. Taş, taş, kağıt, makas.
Hayır.
Aa, ben kazandım.
Abi şükür.
Tamam ben kazandım.
Bence de komikti.
Babacığım merhabalar, bak sıkıyorum.
Sık sık.
Bu sanırım arkadaşlar şey videosu.
İyi misin?
Ya arabada kalma videosu olabilir.
İyi misin?
Adam öldürdü dayoli. Başladı ben de sırası yedi.
Siz aldıklarımızı söylemiyorum. Ben sana şunu almadım mı?
Ne oluyor oğlum?
Ben sana bunu almadım mı? Yaz çok dikkat et, tamam mı yenge?
Arkadaşlar bu arada hastayım.
Yok yok, bir şey yok.
Hadi yap.
Düşünsene civciv çıkıyormuş içinden.
Perdeye gitti.
Evet.
Hadi.
Lap lap.
Kinama kazanda diganno. Limonastan Irana. Enteramano.
Lap. 400 lira. Allah'ım 400 lira. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Abi oraya abi gitme, benim karanlık korkum var.
Tünel var, yemin ederim sola doğru kaydı. Anam! Anam! Yarasa! Allah! Yemin ederim yarasa! Allah!
Yarasaya yakalaya gerizekalı.
Yarasa var.
Cümbulak. Bu da havuzda son çıkan kazanır videosu.
Yendi!
Hayır!
Hayır ya! Hayır ya! Doğru, doğru, doğru. Olamaz ya.
1700 kilo patates çuvalı.
Arkadaşlar.
Ben ne dedim? Ben azimli ve güçlü kardeşim.
Salim.
Benim. Herkes bilecek.
Aa, ben o kadar sıkıştım.
Bilecek 2000 lira benim.
Arkadaşlar Salim kombinini giydi. Salim gel buraya.
Gelebilirsin çocuğum benim.
Hiç açma. O tarafa geçebilir mi? Zeynep ablası. Spreyi de versen bana.
Arkadaşlar internet bu zamanlar çöktü çöktü. Hain internet.
Açma gözünü bana doğru dön. İyice dön. Biraz yatırabilir miyiz Zeynep ablası Kuzey'i?
Burada ne diyorlar lan bunlar?
Göremiyorum burada.
1, 2, 3. Kırmızı ışık.
Arkadaşlar Salim'e bakın, bence de çok komik olmuş. Arkadaşlar Salim aslında kız olsaymış daha çok tatlı olurmuş.
Yeşil ışık. Selamünaleyküm abi.
<laughs>
Döndürüyorum şimdi. Belki toplar.
Ali. Ali. Ay. Ay. Ali. Baba. Ali. Baba. Tamam yeter. Bak
Aç hayır.
Korkak sen de mi korktun?
Aa, dur burayı açmaya çalıştım. Kuzey bak.
Salim'e bakın.
Arkadaşlar Salim'i böyle yıkamamı istiyorsanız eğer.
Haydi penaltı. Abimin ilk attığı şut çok zordu. Böyle direğe gitti, hatta ben onu kurtarırım zannettim ama kurtaramadım. Yani onu terste gelen Muslera falan olsa hiç kurtaramadım. Çünkü sağ köşeden direkten yedi. Değil mi?
Zaten kazanan bendim.
Zaten kadar bitmiyor.
Taşıyor. Ay Allah'ım çıldıracağım, konuşabilirler. Çıkın, çık elene. Ben seni arayacağım, açtı. Aradığım an açacaksın sen. Tamam mı? Aradığım an açacağım.
Ölmeyeceğim Meral'im, yaşayacağım.
Arkadaşlar kavga çıktı.
Ya yüzüme bakmıyor. Sakin ol. Ya oğlum dur.
Salim!
Hayır ya. Hayır hayır. Hayır. Öyle yaparsın. Ya bana böyle yaparsın ha.
Elendim. Videoda elendim.
Elendim. Kimle konuşuyorsun?
Nimet, Salim'i yaktım, videodaydık yengeciğim.
Al konuş al. Annem değil. 6 saat arabada kalınca bizim haller.
Action arıyoruz ya.
Hadi
şarkı söyleyelim. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden. Oy. Ağrı dağın eteği.
Uçan güvercin olsam. Yolla, yolla kaderim yolla. Başarı bana.
Ankaralıyız.
Bak Ankaralısını soğan dayanır mısın?
Yok. Abi. Abi Salim'e bakın, kuzeye bakın, şeye bakın. Bunu ismini unuttum arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Patron, gücüm 500 bin. İttifakınıza katılabilir miyim?
Ezik, git başımdan. 8 milyon güç mü? Bunu bu kadar hızlı nasıl yaptın?
En başta doğru medeniyeti seçmek önemlidir. Ben
Ah. Arkadaşlar şuraya
Balina atladı şu an.
Yazarsanız sevinirim. Lütfen ama lütfen şu kişinin ismini yazın.
Ne diyeceğim?
Kapı açılıyor. Asansör yukarı yönde gidecektir.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Alo. Alo Urfa döner kebap mı? Bana 1,5 İskender yanına künefe yanına da tatlı şerbeti bol olsun. He. <laughs> Kolay kolay. Anam cezeni bırak yemek yedim.
İnşaatın parkı var ya, orada basket oynuyor ya. Biz de oynayalım.
Yuh.
İyi ağzına saçı girdi. İyi kıllı yumurta.
Hayır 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 hayır. Ama olmaz bu yani.
Teyzeciğim.
Teyzeciğim mi?
Nefesin yeterse.
Yemin ederim inerim karşıda. Allah lütfen yardım et yarabbim.
Dua oku dua.
Anne sus Allah aşkına bak yemin ederim korkuyor.
Dua oku.
Sen korkmuyorsun otur ya otur.
Aa, aa, aa ne oldu?
Arkadaşlar ben bir köylüyüm ve vampiri yiyeceğim, bulacağım.
<laughs> Abi vampir seni yer. Köylü onu yiyemez.
Kaybetmek istemem.
Ben de çok üzüldüm.
Ama gidiyorum.
Gidiyoruz abi seni.
Ben burada biraz hava alayım ya.
Arkadaşlar kaybettik.
Çok komik.
Yengem kazandı. Yenge osurayım mı?
Mavi işim. Kır çiçeğim. Gidiyor çadır. Aa, Çadır gidiyor.
Salim ne yapıyor?
Lan. Saçlara bak şunun ya.
Pofuduk. Yeah. Yes sir. For the fuck.
Arkadaşlar, keşke bu saç benim olsaydı, çok güzelmiş.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Kamera
Biz size geldik, bitlendik.
Bro bro.
Hamama gittik, temizlendik. Dik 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 dik.
Şu an geri geri dağa tırmanıyoruz. Meral ablamız eşlik ediyor.
Arkadaşlar, video burada dursun. Hadi bay bay. La devam ediyor. Bıktım ya.